Herkese merhaba. Yeşil Diş Atölyesi'ne yeniden hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bugün sizlere hem dekoratif bir salon unsuru olan hem de susuzluğa, ihmallere karşı müthiş dayanıklı bir bitki olan para ağacı, diğer adıyla refah çiçeğinden bahsedeceğim. Uğurlu olduğuna inanılan ve Feng Shui felsefesinde önemli yeri bulunan para ağacının ebegümecigiller familyasından bir bataklık bitkisidir. Doğal ortamında 15 metre kadar büyüyebilen para ağacı, ana vatanının vahşi doğal ortamının dışında bu kadar büyüyemez. Bütün yıl yapraklıdır. Birkaç parçadan oluşan büyük yaprakları parlak ve oldukça iridir. Gösterişli ilginç çiçeklerini geceleri açar ve güzel kokuludur. Doğal yaşam alanı genelde bataklıklar olmasına rağmen susuzluğa gayet iyi dayanıklılık gösterir. Zehirli değildir. Kışın -5 dereceye kadar soğuğa belirli şartlar altında dayanabilse de çok dikkatli olmak gerekir. Güneşi çok seven bir bitkidir. İyi güneş alırsa daha iyi gelişir. Yarı gölgeli yerlerde ve hiç güneş almasa bile güçlü aydınlık pencere önlerinde sorun çıkartmaz. Sadece koyu gölge ve iyi aydınlık olmayan mekanlarda para ağacı paçira için uygun değildir. Ana vatanında bataklık bitkisidir diye fazla su sevdiğini sakın düşünmeyin. Saksılarda aşırı sulama kökleri çürütmektedir. Kökler temiz hava istemekte. Bunun için suyu süzdürebilirliği mükemmel herhangi bir toprak karışımı gerekmektedir. Bir de fazla büyük saksı iyi değildir. Köklerde hava ulaşımı zor olmamalıdır. Özellikle Akdeniz bölgesi kıyı kesimlerinde para ağacını bahçe bitkisi olarak da yetiştirebilirsiniz. Ancak yazın aşırı sıcak olan yerlerde rüzgar alan yerlere dikilmemeli. Sıcak ve kuru rüzgarlar biraz sert estiği zaman refah ağacının yapraklarını kavurur. Kuytu yerler tercih edilmeli. İzmir, İstanbul, Samsun, Trabzon gibi kışları fazla soğuk geçmeyen yerlerde kuzeyli rüzgarları tam olarak korunmuş, güneyli yönlere bakan duvar diplerine dikilebilir. Havadar olması kaydıyla her türlü toprak para ağacı için uygundur. Gövdesi uzun ve ağır olduğu için toprağını 1/4 oranında ponza taşı karıştırmanız onun için daha iyi olacaktır. Her 2 yılda bir toprak yenilenmesi iyi olur. Kökler çok fazlalaşmamışlarsa yine aynı saksıya dikebilirsiniz. Saksı büyüklüğü daima köklerin zor sığacağı kadar olmalı. Gereğinden büyük saksıda fazla toprakta paçiranın kökleri çürür ve çürümese bile gelişimi çok da iyi olmayacaktır. Susuzluğa dayanıklı olsa da yaz aylarında para ağacınızın toprağını uzun süre susuz bırakmamalısınız. Susuzluk yapraklarının dökülmesine sebebiyet verebiliyor. Toprak çok hafifçe kurudukça vakit kaybetmeden tekrar sulamalısınız. Serin mevsimlerde toprağında kayda değer bir kuruma gösterdikçe sulamalısınız.
Pachira refah bitkisinin ev ortamlarının hava nemliliği aslında onlar için yeterlidir. Ancak Mardin gibi yazları sıcak ve kurak geçen memleketlerde havayı nemlendirme yöntemlerine mutlaka başvurulmalıdır. Dallarını istediğiniz kadar kısaltabilirsiniz. Kesinlikle gerekli değil ama budanarak kısaltılmış bir dalda bir yaprak bulunsa çok iyi olur. Budarken dalı keseceğiniz bir yer filizlenme noktasının 2 santim kadar yukarısında olmalı. Budama alanı olarak da ilkbahar başını tercih etmelisiniz. Eğer para ağacını yetiştirdiğiniz yer yaz kış devamlı gelişmesine elverişli ise budamayı yılın herhangi bir zamanında yapabilirsiniz. Yeni bir dalını kesip doğrudan toprağa dikmelisiniz. Yan bir dal veya tepe çeliği 15-20 santim uzunluğunda ve sadece bir veya iki yapraklı olmalı. Çelikle para ağacı çoğaltmanın en iyi zamanı ise bahar ortası, yaz başı arasındaki dönemdir. Saksıyı günde 5 saat gibi iyi bir güneş alan bir yerde tutmalısınız. Güneşin ısıtıcılığı ve kuvvetli ışık sayesinde çabuk köklenir. Yaz ortasında güneş ve sıcak hava bir araya gelince iyi olmaz. Bu durumda güneşin pencere tülü gibi herhangi bir şeyle filtrelenmesi gerekir. Diktiğiniz paçira para ağacının dalı yapraklansa bile köklenmiş olduğundan emin olmayın. Güçlü bir gelişim olunca yeterince güçlü bir köklenme olmuş demektir. Tohumlarından çoğaltmak da mümkündür. Sadece para ağacı tohumlarını bulmak çok zor. Bulabilirseniz tohumlar gayet kolay çimlenip mini fidanları hızlıca büyümektedir. Refah ağacının bit, parazit, hastalıklanma gibi problemleri çok fazla görülmese de yanlış toprak ve havasız, ışıksız yerlerde tutmak para ağacında birçok sağlık problemlerine yol açabilmektedir. Siz de bu püf noktalara dikkat ettiğiniz takdirde para ağacınız daha iyi büyüyecek, daha sağlıklı gelişip serpilecektir. Eğer unuttuğum bir nokta varsa veya sormak istediğiniz başka bir detay varsa bunu yorumlarda belirtebilir veya bana Yeşil Düş Atölyesi Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Başka bir bitkide görüşmek üzere. Hoşça kalın.